Aa! Ay çekmecemde ekmek kırıntıları var. Bu ne ya?
Arkadaşlar ben gelmeden kimse burada çay yaptı mı?
Yo.
E, ben dün gece burayı temizlemiştim. Şimdi burada çay var.
Nasıl yani?
Aa, benim bilgisayarımda kim oynadı ya? İnternete girilmiş.
Ah, hayırdır inşallah.
Benim masamda biri yemek yemiş.
Benim çay ocağımda biri çay yapmış.
Benim bilgisayarımda biri internete bağlanmış.
Ve arkadaşlar, bence bunların sadece bir açıklaması var. Pamuk Prenses dün akşam buradaydı.
Odada bunu bulduk ve çekim eşyası değil.
Ne? Kiminmiş kız? Sadece dükkanda rahat edemeyip geceleri ofiste geçiriyor olabilir mi?
Cem ve Melek evde Bülent Bey var diye burada takılıyor olabilirler mi?
Ay, Burhan Bey ofise kız atıyor olabilir mi?
<laughs> Pamuk Prenses'ten daha gerçekçi teoriler tabii.
Ay ay Kubi yeme o kruvasanı. Bu sabah bilgisayarımın arkasında buldum. Dün gece kim getirmişse getirmiş işte.
<laughs> Bu ofise neler oluyor ya? O?
Lan! Ne yapıyorsun lan sen burada yoksa? Ne yaptın? Burada mıydın?
Ben burada çalışıyorum da çaycı olarak. <laughs>
<laughs> Ay çok komiksin ya delikanlı. Git sen bir yerde stand-up yapsana. Hadi git buradan. Hadi dükkan kapalı. Hadi defol git buradan hadi. Hadi defol git buradan.
Niye agresifleşiyorsun Burhan abi? Ortalığı topluyorum.
Yarın toplarsın oğlum. Şimdi bugün toplama, yarın toplarsın. Hadi dükkan kapalı, parti bitti. Hadi git ya. Git buradan hadi.
Allah Allah, sana ne kardeşim? Temizlik yapıyorum.
Ay ne kadar da temiz ya. Ay bu çocuk ne kadar temiz ha. Sen ne yapıyorsun lan burada arkadaşlarınla? İt kopuk arkadaşlarınla kesin burada bir parti falan mı o cinsellikle alakalı bir şey yapıyorsun.
Ne?
Kesin bir şeyler yapıyorsun sen burada.
Ne diyorsun sen kardeşim?
Sen ne diyorsun lan? Bak Tanrıverdi. Sana kafayı çok pis takarım, ondan sonra Burhan abi dersin. Ne kadar dozajı çok yüksek. Çok kafayı taktın bana. Öyle dersin bana. Kafanı, der, ara bitti. Hadi git lan buradan.
Ay Allah'ım yarabbim, manyak mısın? Psikopatlığın tuttu yine ha.
Tuttu. Niye var? Tuttu. Tuttu. Aha tuttu. Ne yapacaksın acaba? Tuttu. Ben şu anda psikopatlığım tuttu. Bak Tanrıverdi. Benim cezai ehliyetim yok. Seni öldürürsem derler ki hani bir ay yat hemen çıkarsın. O kadar aklım yok. Benim aklım yok lan. Hadi git lan buradan.
Hayda Allah'ım yarabbim. Ama kalsın sana kalsın. Benim zaten randevum var. Gidiyorum ben.
Hadi git lan buradan. Defol.
Konuşma lan.
Konuşma lan. Konuşma. Sus lan. Tipsiz.
Beni fino köpeği zannediyor herhalde. Burnum sürtülsünmüş, kıvamımı bulunca tekrar birlikte olacakmış. Ha ha laf!
Senin kim olduğunu unuttu herhalde.
<laughs> Dünyadaki tek erkek kendisi sanıyor herhalde. Tepeme çıkarttım tabii. Tanrı verdisi gece dışarı çıkmadım. Kimseye yan gözle bakmadım. Bütün flörtlere kendimi kapattım. Ee, çantada keklik olduk tabii.
Evet, evet. Senin aşk kadını olduğunu ona hatırlatman lazım. Biraz kendine gelsin bence.
Hmm. Ay. Tabii ya, evet şekerim. Görür o, görür. Ay bu ne ya? Ay bunlar ruj, ruj izleri. Bu ne? Ay pudra. Ay biri burada makyaj yapmış.
Ay, ay burada da lahmacun var. İğrenç. Ay Şahika çekmecemde lahmacun var. Bu senin mi?
Benim olsa niye orada olsun bebeğim, midemde olur.
Ay biri dün gece yine ofiste yemek yemiş, makyaj yapmış. Oo!
Burhan abi dün akşam beni buradan yaka paça kışkışladı.
Ay Aslı'nın da dediğine göre geceleri evden çıkıyormuş, daha sabaha karşı dönüyormuş.
Hmm, anlaşıldı bebeğim. Bizim bu gece buraya bir baskın düzenlememiz gerek.
Ya dur bir dakika, şu maillerime bakayım, birazdan çıkacağız, tamam mı?
Ne haber Cemciğim?
Saadettin Bey iyiyim, siz nasılsınız?
Ya Cem neler oluyor bu ofiste? He? Geceleri siz burada çalışırken benim odama girip prolarımı falan mı içiyorsunuz ya?
Yok, biz geceleri o kadar geç saate kadar çalışmıyoruz Saadettin Bey ama bu sorduğunuz soruların cevabını bu gece öğreneceğiz, siz merak etmeyin. Ya bana bir zamanlar bir kutu pro hediye etmişlerdi, ondan ikram edeyim size isterseniz, olur mu?
Aa, Hiç kalmamış bende de. O ne ya?
Şey bu, çekim yaptığım mallardan herhalde.
Ha, güzel. İyi. Çalışın siz, çalışın hadi, çalışın. Ne güzel kız ya.
Ya gitmesek mi acaba ya? Ben böyle şeylerden çok rahatsız olurum. Ya şimdi Burhan Bey'i böyle bir kadınla falan garip şeyler yaparken yakalarsa ne bir daha ofise gidebilirim ne de o şeyleri yapabilirim herhalde.
Kızım yürü, belki başka bir dalga vardır, belki Burhan değildir.
Ortada bence çok gizemli şeyler var kızlar. Her şeye karşı hazırlıklı olmalıyız. Yürüyün lütfen.
Ne bu şirketin yönetiminde gözüm var ne de servette. Her şeyi bırakıp seninle bir güney kasabasına yerleşebilirim.
Bu bir teklif mi?
Eğer ailelerimizin arasında kan davası olmasaydı bir teklif olabilirdi. Ama şimdi sadece bir hayal.
Şşş, böyle konuşma.
Kestik. Yemek geldiyse bir ara verelim.
Ay Kaan Urgancıoğlu çok yakışıklı.
Kız ne oluyor burada be?
Kim bağırıyor?
Bebeğim. Hı? Ne yapıyorsunuz siz burada ya?
Biz dizi çekiyoruz. Siz ne yapıyorsunuz? Ziyarete mi geldiniz?
<laughs> Kimi ziyarete? Beyefendi çok affedersiniz ama burası bizim iş yerimiz. E, pardon, size burada çekim yapma izni kim verdi?
Ee, genel müdürünüz e, Burhan Bey.
Genel müdürümüz.
Evet arkadaşlar, Adanalar kimindi, Urfalar kiminidi, lahmacunlar kiminidi?
E, Adana benim Burhan Bey.
Adana. Sorry. Aa, şey, lahmacun yer misiniz Şahika Hanım?
Burhan, manyağın başkanı. Ofisi diziye kiraya mı verdin?
Evet efendim, geceleri gelip burada çalışıyorlar.
Çüş! Rahat mısın oğlum sen? Kimden izin aldın?
Yani çok özür dilerim Şahika Hanım. Gerçekten mali durumum o kadar kötü ki. Necefli maşrafa yüzünden mahvoldum. Melek isimli şeytan yüzünden zam da alamadım. Üç beş sebepleneyim dedim, affedin beni, özür dilerim.
Vah vah kız! O kadar mı bitiksin?
Evet efendim ama lütfen Saadettin Bey'in haberi olmasın. Lütfen. Kaan Bey dün pro istedi, kendisinin odasından çaldım ama gerçekten yerini tekrar koyacaktım. Çok özür dilerim. O kadar çok kötüyüm ki var mısın yok musun yarışmasına bile başvurdum. Kendilerinden haber bekliyorum.
Şaşırdım. Kubi ne yapsak kız?
Vallahi Şahikacığım, istersen birkaç gün daha burada takılmalarına müsaade edelim ya. Sanata, sanatçıya katkı gözüyle bakarız biz de.
Ama ortalığı dağıtmasınlar değil mi? Şş, yavrum bir dinleyin beni be! Ben Şahika Koçarslanlı. Buranın ve İstanbul'da gelişigüzel birçok yerin sahibiyim. Sanatınıza bir şey demiyoruz. Tamam ama benim masamdan, sandalyemden ekmek kırıntısı, yenmemiş lahmacun, kombinezon, peruk gibi şeyler çıkarsa hepsini size yedirtirim. Dizi çekeceğiz diye ofisin içine etmeyin be! Ucuz olmayın, banal olmayın, basit olmayın, edebinizle çalışın. <laughs> Ay uyandılar. Vallahi artık daha diri oynarlar. Burhan'ım getir bakayım şu lahmacunları lüpletelim. Getir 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 getir.
Ama efendim hemen getiriyorum. Bunların hepsi lahmacun.
Çuklarım.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.